Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, aramıza yeni katılan Ensar arkadaşımıza kışkırtma videosu çekiyoruz arkadaşlar. O yaşım onun şimdi bir tane bisikleti var böyle arkadaşlar. E,
Bizi görmesin arkadaşlar.
gördü arkadaşlar şu anda.
Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar gösterebilirsem size yok.
Arkadaşlar bir kışkırtma çekeceğiz. E, bu bisikleti alacağız, saklayacağız bir yere. Bulmaya çalışacağız. Kışkırtma çekeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Nerede bu ikona bakalım gel. Ne yapıyorsun Ensar? Çek çek oğlum, bir şey olmaz bu erkeğe ya. Bu erkeğe bir şey olmaz. Çek çek çek. Üf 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 ne çalışıyor be. Çek be abi çek erkek. Yavşak sen onu hak ettin.
<laughs>
Bana kaç kere vuruyorsun? Şimdi seninle ödeşeceğiz. Daha daha büyük bir şey yapacağız sana. Seninle ödeşeceğiz. Görürsün sen. Gel lan.
Çaktırmadan. <laughs> Sakla sakla. Sakla zaman. <laughs> Nereye saklayacağım?
Nereye sakladın?
Oğlum dayım falan kızmasın. Bir şey düştü sanki de.
Yok zil çaldı.
Oğlum anahtarı da burada.
Eksi onu ne yazar? Çık bakayım, çık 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 çık.
Oğlum öyle bırakma. Şimdi Ensar görecek bunu var ya.
Deli olur deli deli.
Deli deli öldüm.
Arkadaşlar Ensar'ı kışkırtma çektik şu an.
Arkadaşlar görüyor musun?
Arkadaşlar Ensar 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 bisikletin yokluğunu gördüğü zaman video devam edeceğiz.
Nerede ya bu bisiklet?
Şimdi durduralım biz.
Dur.